Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Supercell'in en eski oyunu olan HayDay oynuyoruz. Bugün HayDay. Aslında bir tane daha HayDay videosu çekmiştim ama Supercell'in en eski oyunu demek yerine Brawl Stars'ın en eski oyunu demişim yani. Dilim sürçmüş. O yüzden onu paylaşmak istemedim. HayDay nasıl bir oyun diye sorarsanız bilmeyenler olabilir. Burada ekip biçebileceğimiz buğdaylar, havuçlar, her şey var. Böyle bu şekilde biçip bu şekilde de ekiyoruz. Hayvanlarımız var. Hayvanlarımızı besleyip yani mesela domuzu besledik. Ondan pastırma çıkıyor arkadaşlar. Böyle topluyorsunuz. Yemle de yemliyorsunuz hayvanlarınızı. Böyle komşular geliyor. Böyle çok pahalı fiyatlara güzel şeyler alıyorlar. 10 tanesi 588 lira diyor. Bir dakika bekleyelim diyelim. Normali ne kadarmış? 540 lira. İyi bir fiyat vermişler. Tabii alsın. Bu da iyi bir fiyat vermişti. Onu pek fark edemedim. Bakalım. Burada bir şey yok. Burada çarkıfelek var. Görmüş olduğunuz gibi. Çeviriyorsunuz. Şansınıza bir şeyler geliyor işte. Böğürtlen geldi. Böyle çeviriyoruz. Geçen bölümde burayı açmıştık sizin için. Ama yani paylaşamadım o bölümü. Ha, burada gemi var. Gemideki görevleri tamamlayınca bu gemiyi gönderiyorsunuz ve buradaki ödülleri veriyor size. İsterseniz diğer köyde balık tutalım. Balık tutabiliyoruz. Sizin için 3 tane mavi yem basmıştım. Mavi yem ne derseniz. Mavi yem daha yani nadir balığın gelme olasılığı daha yüksek demek. Ben geçen bölümde bu büyük ay balığını yakaladım. Yani çok şanslıydık. İsterseniz onu da paylaşabilirim. İlk başta biraz dilim sürçmüş ama. Şuradan bir tane olta attık. Bakalım ne balığı gelecek. Bu iyi balık. Nereden anlarsak? Ortası bayağı bir küçük ve çok hareket ediyor. İnşallah kaçırmayız. Kaçırınca yem gitmiyor burada. Aa, yine aynı balık. Şans ya. Geçen paylaşmamıştım. Hem de kilosu bayağı yüksek. Büyük ay balığı. Burada daha çok kilo tuttuğumuz için, kilosu daha ağır olduğu için bize ödül veriyor. 2 görmüş olduğunuz gibi. Burada sizle mavi yemle hayal edebileceğiniz kadar balık tutacağız. Şu balığı istiyorum ben. Şunu istiyorum. Tamam. Oo, bu çok nadir. Ortası görmüş olduğunuz gibi çok küçük.
Hadi. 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 Yes be. Nadir. <laughs> Sarı levrek. Mükemmel arkadaşlar. Çok nadir bir balık. Yes. Çok eğlenceli bir oyun. Ben çok seviyorum bu arada. Herkes neden oynamıyor bilmiyorum. Ben bu oyunu çok seviyorum şahsen. Diğer oyunlarda çıkınca bu oyunun popülaritesi biraz düştü. Bu çok nadir değil. Normal balık. Çünkü ortası biraz daha büyük görmüş olduğunuz gibi ama inşallah yakalamadığımız bir balık gelir bana bugün. Bu balığı kaçırmayalım ama. Yes. Bu da tuttuğumuz balık galiba. Evet. Yine de güzel balık. Bir dahaki video için maviye mi basalım? Bu arada diğer bölümün gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada balkondayım. Hava çok sıcak bugün. Burada görmüş olduğunuz gibi pazar var. Pazar. 10 tane bant aldık. Bant çok değerli arkadaşlar. Bant, vida. Onlar çok değerli. Neden? Çünkü o bantlarla ambarımızı yükseltiyoruz. Yani ambar ne? İşte az önceki ambarda. Ambar da olabiliyor. Ambarı genişletiyoruz. Hatta göstereyim direkt, uzatmayalım. Aa, 10. Var. İsterseniz genişletelim ambarı. Geçen bölümde yükseltememiştik. Ve ambarımızı yükselttik. Görmüş olduğunuz gibi görüntüsü değişti galiba. Tam fark edemedim. 5 tane şey gerekli. Size rahatlatıcı video çıkarayım isterseniz. Çok rahatlıyorum ben bunları toplarken. Umarım siz de rahatlarsınız. Görmüş olduğunuz gibi. Biraz böğürtlen satalım. Reklam veriyoruz. Allah! Ucuza sattık. <gasps> Olamaz. Çok ucuza sattık yanlışlıkla. Bu kadar satmışız. İsterseniz yine toplayalım. Burası kurdu. Bunları balta çıkartarak yapacağız. Bu arada bu kekler, bu böğürtlenlerle kek yapabiliyoruz. Ama şu an benim yumurtam yok. Bakalım çıkarsa buradan. Evet. <laughs> Tam 2 tane çıktı. Şans. Bir tane yaptık. Dondurma yapabiliyor muyuz? Hayır. Sorun yok. Dondurma olmaz. Sıkıntı yok. Olmasa da olur. İsterseniz marketten bir yumurta alalım ya. Yumurtaya ihtiyacımız var çünkü. Ama markette yumurta yok galiba. Buradan sizin için geçen bölümde şeyler koymuştum. İsterseniz kömür falan toplayalım buradan. Burası maden. Madenden materyaller. Güzel madenler topluyoruz. Güzel. Bunlar bir şey veriyor. Yakında 35 seviye olacağız.
Satılmış pazarda eşyalarımız. Onlar bayağı paraya satılmış. Tutmuş yani, almışlar. Güzel bir video çıktı. Aa, domuz yemi gelmiş ama kaçırdık. Çok hemen satılıyor çünkü. Burada diğer köyümüz var. Bu köyü ben çok sevmiyorum sorarsanız yani. Çünkü birileri geliyor bizden bir şeyler falan alıyor da o kadar bilmiyorum, çok sevmiyorum. Burayı da genişletiriz yakında. Ama 3. şehret seviyesi olması gerekiyor. Bilmiyorum ya, burayı pek sevmiyorum dediğim gibi. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar oyun böyle. Burada pazar var. Bir şeyler alıyoruz. Başka yapılacak bir şey. Evet, hayvanlarım var burada. Hayvanlarımı besliyorum. Bunlar bonus veriyor böyle besleyince. Bu da tatlı mı tatlı tavşanım var. Tavşanımı yedirmek istiyorum ama onu yediremezsek bu video yani benim içim sızlar. Onu çok seviyorum çünkü. Tavşancık. Acıkmış arkadaşlar. Evet, acıkmış. Havuç gerekiyor bize. Greg'de var mı acaba havuç? Greg'de yok. Aa, hayvanlarımızı besleyelim. Hayvanları besliyoruz böyle. Normal bir şekilde. Hayvanlarımızı besliyoruz. Tavuk mu geldi? Aa, az önce yem gelmişti ama. Hangi yemdi o? Koyun yemi. Koyunlarımızı besleyelim. Bunları besledik. Bir tane daha koyalım. O tablet bayağı ısındı arkadaşlar sıcakta olduğumuz için. Şimdi kapatacağım. Ucuza buğdaylar satıyor. Onları alabiliriz. Oo, gerçekten tablet ısınmış bayağı. Kapatacağım. Ha, burada sandık var görmüş olduğunuz gibi ama bazen şifreli denk geldi yani şey. Bunu alabiliriz. Yem alabiliriz. Bunu alabiliriz. Ya o değil de bir havuç çıksaydı çok iyi olurdu. Çünkü tavşanı beslemek istiyorum. İçimde kaldı. Hadi. Yes be! Şanslıyız arkadaşlar. Tavşanı besleyebileceğiz. Yardım edebiliyor muyuz? Edemiyoruz. Ağacı var mı yardım edebilecek? Ağaçlar kuruyunca yardım isteyebiliyorsunuz ama ben çok yardım istediğim için daha yardım istemiyorum.
Hey!
Buna satalım. Tabii alsın. Az önce satamamıştık. Tavşanımızı da yedirelim. Ve tavşanımızı da yediğine göre bu video bu kadarlık olsun arkadaşlar. Bayağı uzun oldu zaten. Video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Daha çok HayDay videoları için yorumlara HayDay istiyoruz ya da abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Atımızı da yedirelim. Hoşça kalın.